Merhaba arkadaşlar. Sizlere kanalımda hoş gördüyük. Güzel birler gezileri oyuncumuz Hande Erçel. 24 kasım 1993 doğumlu ve Türkiye'de doğmuş. Hande Erçel liseyi oyunculuk ve modellik ve Hande Erçel birçok dizilerde rol almış. Herkes tarafından çok beğenilen Güneşin Kızları, Dizisi ile Hande Erçel daha da ünlü olmuş. Ee, ve daha sonra e, 2016-2017 yılların arasında Show TV'de yayınlanan Aşk Laftan Anlamaz adlı dizide canlandırdığı Hayat Uzun karakterini canlandırdı. Bu dizideki çalışmalarıyla en iyi kadın komedi oyuncu Altın Kelebek ödülünü kazandı. E, şimdilerde birçok dizilerde rol alıyor e, ve onun resimlerini sizler için sunmak istiyoruz. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı Buluyorum yazmayı unutmayan. Bugün ise bizden bu kadar. Hoşçakalın.